Ha, part 3.
Shut up.
Ya madem yabancısın ne ben dediğimi nereden biliyorsun?
O jeti zapt edin. Bakın ne dedim.
Bu senin için kardeşim.
Revive me, revive me.
Ya Clove senin yapacağın RP'nin benim.
<laughs>
Sis atıyorum.
Gizlice bakmak yok ha. Şimdi oldu.
Sage, come, come. I can heal you.
Ya kam kam diyorsun amına koyayım ya.
Bro, revive me, bro, bro, revive me.
Ben bakabiliyorum.
Canlandı.
Point. Arkadan geliyor, arkadan. Bir tanesi.
What can you say? Canlandı.
Ha bak şuradan bakıyorum taktik.
Gizlice bakmak yok.
I have Turkish but you can revive me.
Ya, görüşümü kıs durumda Clove. Bu nece konuşuyor be ya?
Canlandı.
Yabancı işte.
Canlandı.
Kesin A, B dönüyorlar. Kesin B'ye döndüler.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Ya niye ses vermiyorsunuz ya?
Yeter artık.
Ultini mezara mı götürüyor?
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu? Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Yine kalkanlar. Tamam o devam edeceğim. Daha kötü oluyor. Odin var tam acaba ya.
Abi Sage almışım 7'ye 9 gidiyorum, ne olur
Rankım yine düşecek.
Sınır tanıma Neon.
biraz da siz kill alın ya.
Hadi.
Ya alamıyoruz, ne yapalım? Adamları ya.
Oğlum kaldırmıyor ki.
Kaldırsa aynen. Kaldırsa.
Aga seni hani ne kaldırayım? 3'e 10 gidiyorum. Bir de benim main'imi almışım.
Main'iymiş var. Main'i seviye.
Dikkat dikkat.
Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Sen canlandırmasan hiç almayacağım ki.
Ya Fate'in özelliğine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Ha, Neon da iyi oynuyor baksana. Tam 12'den vuruyor. Benim de biraz var. Şuraya baksana en alttayım. Ya tamam adamlar vurmayı biliyor Neon da. Spike'i imha et artık, imha et.
Ben kaçar.
Lan Spike var. Saldıran başlangıcında çevirir miyiz hiç bilmiyorum. Sanmam. Ya Jett'e gıcık oldum bak.
Bu yarının son turu.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar. Tüm paranızı hızlı. Harcayın işte. Fazladan birkaç şortu alın mesela.
Kalkan da yok ama neyse. Odin'e mecburum. Başka türlü alamayacağız. Ama onlar da Odin alırsa onlar daha beter olur. Neyse 2 dakika alalım diyoruz ya. Biraz da bize versinler şöyle baksana bir el aldık. Karşı takım ucube. Harbiden ucube. Çıkıyorsun şuradan. Yok yok yine B galiba. 3 orada. Tam shift'le adamlar görmesin. Gerçi birazcık ses anladı. Ya nereden milyon? Oo!
Gençleştim resmen.
Adamlar böyle.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Al işte. FF verelim çıkalım be ya.
Taraf değiştiriliyor.
Dur bir dakika ha.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar.
FF FF.
İşte o an
Ben kaçar.
FF aynen.
saldıracağız.
Alamayacağız bizim o işi ha. Zaten ben çıkarttım FF'e.
Lan versenize.
Vermeyen insan.
Yani kim vermedi?
Ya kim vermedi?
Harbiden kim vermedi?
Olmadı. İki tur kaldı oğlum.
Hızlı hızlı.
Lan Sage.
Sage'in
Ben kaçar.
ultisini.
Kaybettik belli.
Yük kalmadı.
Ben kaçar.
Kalplerini sökeceğim.
Ha, kalplerimiz zor sökeriz.
Yük kalmadı.
Hadi hadi hadi.
İçeri girmek falan da zor. Bence burası daha zor olacak. Orası bile zor olduğuna göre. Ooo. Kulava AFK aldı galiba. Yok. Girmemiz mümkün değil. İmkansız.
Sis atıyorum. Yürü.
Yük kalmadı.
Duvar kuruldu.
Ya. Reyna karışma işimize.
Ayakta kalan son oyuncu.
Karışma.
Yok, rankım yine düştü.
Biri öldü.
Heh. İşte birini vuruyor, arkasından diğeri geliyor, o vuruyor. Sıkıntı orada.
Son sayı.
Hızlı hızlı.
Gücünüzü toplayın.
Bir savaş daha var.
Aynen, bir savaş daha var şu an, aynen.
Hadi hadi hadi.
Bu da pompalı işte. Yakın mesafede neyi bu sadece de.
Ben kaçar.
Adamların yakınına gitmek lazım.
Gizlice bakmak yok. Bariyer kuruldu. Ha! Dolduruyorum.
Bakalım şöyle.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
114 jet.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Hadi hadi hadi.
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Vursan şuna. Ya.
Tek tabanca.
Ultim hazır. Hızlı hızlı.
Aa, korktum bir anda.
Hadi sıkışsa bir daha dene.
İkinci elde aldık ama.
Tökezlemedin bile Neon.
Bir dakika.